Günaydın, 11 Aralık. Şiir yarışmasına geldik. Eğitim tesisindeyiz şu an. Oda bekliyoruz.
Yorgunuz.
Gece 2'den beri yoldayız. Uyumadık.
İlk durum bilgilendirmesi bu şekilde.
Provaya gideceğiz inşallah. Allah izin verirse bugün. Böyle odamıza gidelim artık. Allah rızası için artık biri bize oda versin. <laughs> Lütfen saat 12.30'a gelin.
2 saattir bekliyoruz.
Oda verin.
Halimiz mahvoldu.
Yeter. 12'ye geliyormuş.
Yoruldu.
Çok şişmanım ya.
Dinlenmek istiyoruz. Uzanmak istiyoruz.
Hortlak gibiyim. Dönüşümüz muhteşem olacak. Yarın yarışma günü çekelim bir de. <laughs>
Çok mükemmel bir şekilde geri adapte olup döneceğiz. Yarın daha güzel bir...
Bay bay. Kapat.
Daha konuşuyorum.
Konuş.
Yarın daha güzel bir Nurgüller geliyor.
Bir Nurgüller de iki Nurgüller.
Tabii ki Nurgüller geliyor. Ben bizi bir olarak kabul ediyorum.
Ha.
Ayrı beden kabul etmiyorum yani.
İkimiz bir fidanı. Evet, odamıza hoş geldik. Odamız güzelmiş. Bakanlığın dinlenme tesisi. Vallahi de ben beğendim. Terliğimiz bile var. Ay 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 ay. Ankara manzaramız var mı? Ankara. Evet, Cephe AVM manzaralı bir odamız var. Dolaplar var burada bayağı. Bayılmış. Banyosu da güzelmiş. Kendim göstermeyeceğim. Çok şükür yerleştik. <laughs>
Sonunda.
Şimdi nereye gidiyoruz? Yemek yiyeceğiz.
Sonra provaya.
Ondan sonra provamız var. Çok çaktırmayalım ne kadar güzel okuduğumuzu.
Biraz kötü okuyalım.
Aynen. Şimdi tiyatro zamanı.
Sürprizi kaçmasın.
<laughs>
<laughs> Hoşçakalın.
Bakanlıktayız. Gençlik ve Spor Bakanlığı'nda. İçeride kura çekiliyor şu an yarışmada. Hangi sırada okuyacağımız? Allah'ım inşallah 3 çıkmıştır ya. 3 ya da 4 istiyorum. Benimki nerede? Uzağa git biraz. Allah'ım çok şişmanım, böyle çekme.
Hayır, çok tatlı duruyorsun.
Tamam. Kapat açalım.
Ruhu daha da yükseliyor. Genç kaleler onun izinden giden masumlar.
Provalar bitti. Bence iyiyiz ama rakipler de dişli yani. Ama dereceye gireceğiz. İnşallah birinci olacağız. Ama inşallah birinci. <laughs> Ben batırdım şu an.
<laughs> Ben de şöyle devam edeyim. Provadan çıktık, gördük, biraz deneyimledik. Ben kendi adıma birinci olacağıma inanıyorum. Nurgül de kendi adına birinci olacağına çok iyi inanıyor.
Tamam lan, ben de inanıyorum. Birinci olacağım.
Ve biz inşallah yarın birincilik kupalarıyla sizlerin karşısında olacağız.
Birincilik pankartlarıyla, kupa yok. <laughs> Pankartlarla karşınızda olacağız.
Tamam, pankartlarlaymış. <laughs>
Hadi bye. Ayder neredeydi?
Ayder'e çıkarken sağda.
Hava nedir?
İşte Ayder'in zaten şey var ya.
Nasıl olur? Vlogsal şeyler.
<laughs> Beni de çekin. Çıkamıyorum. Hep çirkin çıktım bunda ama ben.
Gel. Hayır, çok güzel çıktın şu an.
Böyle. Heh. Tamam. Yarın da şampiyon olup yeriz inşallah. Şunları da bir kutlama yemeği olur. Amin.
Evet, yarışma sabahından hepinize günaydın.
Günaydın.
Biz şimdi yarışmaya geçiyoruz. Umarım güzel neticelerle sonuçlandırılır.
Onda yarışma var.
Heyecanlı mıyız? Biraz heyecanlıyız.
Ben çok heyecanlıyım.
Ama hazırız.
Rakipler dişli ama ben de dişliyim. O yurt dışı ödülünü alacağız. İnşallah.
Bekleyin, geliyoruz.
Dua edin. Hadi bay bay. Aslanlar, çıyanlar.
Kendi eşrafında.
Yarışmaya gidiyoruz. Adın Leyla. Ben niye hep iki yapıyorum? Bugün ikinci olacağım ben galiba. Sürekli elim ikiye gidiyor benim.
Böyle değil. Barış işareti zaten.
Bir de ikinci sırada çıkıyorum. Hayır.
Böyle bir işaret yok yani. Böyle de bir şey yok.
Ama ben onu sürekli yapmam normalde.
Böyle var.
Bir işaret bence. Allah'ım neyse ikinci olsam da olur. Zaten yurt dışına gideceğiz.
Öyle düşün.
Ama şampiyon olurum. Sanla meşgulken, neden mağlup durumdayken, bu mahallede kendi halimde yaşarken, o kadar adam dururken yani şimdi niye ben?
Neden malum 40 yıldır halimde yaşarken o kadar adam dururken yani şimdi
Bak yine iki yaptım. <laughs> Bire gülüp duruyor. Asla. Ezbillahimineşşeytanirracim.
Sahneye davet ediyorum.
Şimdi Öykü'nün ödül töreni var. Bizimkinde de şöyle sahnede oluruz inşallah. Son okuyuşlarını yapıyor arkadaş. İlk bu çıkacak. Öpüyorum kumları. Çok heyecanlıyım ya. Nurgül ilk çıkacak. Ben kendi kategorimde ikinci çıkacağım. Ben böyle heyecanlanmazdım. Ne olduysa.
Arkadaşlarımızın öykü yarışmasında dereceye giren arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Çok sağ olun.
Ve ilk olarak Isparta'dan Nurgül Yalçın gelecek. Söyle bana Hindiba diyecek Nurullah Genç'in şiirine bizlere.
Kartallar uçar mı bir harabeden? Köprülerden benim yarim geçer mi? Sen neden bu kadar güzelsin? Bilmem. Taşırsın yeryüzünden ebedi tohumları. Ben ise kuruyacak bir suyun mahkumuyum. Avuçlayıp öpüyorum kumları. Bir kara delikten bakarken hayat, meydan okuyanlar kim bu seraba? Söyle bana Hindiba.
Kışın kar topudur adını anmak, döner, döner yüreğimde dağ olur. Yazın güneş yanığıdır düşlerim, sonbahar ruhumu bekleyen oba. Söyle bana hindiba. Sen nasıl bu kadar sevda hecesi? Sen nasıl bu kadar hayal incesi? Sen nasıl bu kadar mutluluk çağı? Sen nasıl bu kadar...
Ve şimdi de Isparta'dan Nurgül Dinçtürk gelecek. Beni anlamayışına diyecek. Nurullah Genç'in şiirini bizlere seslendirecek. İyi dinlemeler.
Sana bir uygarlığı getirdim. Anlamadın. Yavuz kahramanları, şiirin burçlarını, ayak ucuna koydum gecenin saçlarını. Urganmış boynumda taşıdığım gerdanlık. Sen henüz dokunmadın yalnızlığa kan gibi. Acıyı kaynatmadın içimde volkan gibi. Karalar bağlamadın. Beni anlayamazsın. O kalp sende oldukça gülüm, ağlayamazsın, ağlayamazsın.
Gözleri ufukta delikanlılar, ihtiyarlar.
Şimdi geldim, okudum. İyi okumuşum, hata yapmadım. İnerken heyecandan başım döndü, düşüyordum, çıkın işte.
Dediler. Veda telleri üzerinden üzerimize ayın 14'ü doğdu.
Yere çöktüm, biraz oturdum. Allah'ım. Artık hayırlısı neyse nasip.
Kocaman bir alkışla sahneye davet edebilir miyiz? Üçüncü olan Isparta Nurgül Dinçtürk. Isparta'dan Nurgül. Koş Nurgül koş. Tebrik ederim. Sıra geldi.
Evet.
Şiir yarışması bitti ve şu an dönüş yoluna geçeceğiz. Yemek yedik toplu. Türkiye üçüncüsü diyebiliriz. Rakiplerim gerçekten çok zorluydu. Hepsini beğendim. O yüzden gözüm korkmuştu biraz. O yüzden üçüncülüğe seviniyorum şu an, bence güzeldi. Zirvede bırakıyoruz. Son senemde emekli oluyorum artık. Öyle. Görüşmek üzere.